Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. 375 tane F-35 alacaklar. ABD Savunma Bakanlığı, F-16 gibi F-35 gibi savaş uçaklarının üreticisi Amerikan şirketi Lockheed Martin'le 375 adet F-35 savaş uçağı alımı için 30 milyar dolarlık anlaşma imzaladı. Pentagon'dan William LaPlaine konuyla ilgili yaptığı açıklamada, Lockheed Martin ile 375 adet F-35 parçası satın alımı için anlaştığımızı ifade etmekten memnuniyet duyuyoruz ifadelerini kullandı. Söz konusu anlaşmanın yaklaşık olarak 30 milyar dolar civarında olduğu belirtildi. Pentagon'un 2019 yılında imzaladığı 3 yıllık toplu satın alma, 478 adet F-35 savaş uçağı içindi ve o dönemde üretici firma olan Lockheed Martin'in daha büyük miktarlarda bileşen satın alarak maliyetlerini yaklaşık %8 azaltarak 34 milyar dolara düşürmesine olanak sağlamıştı. Yeni toplu alım sözleşmesinin de yine üreticinin toplu bileşen alımına imkan vererek maliyetlerin düşürülmesi için yapıldığı belirtildi. F-35 Ortak Program Ofisi İcra Kurulu Başkanı ve ABD Hava Kuvvetleri Korgeneral Mike Segmit ise yaptığı açıklamada F-35 Savunma Bakanlığı envanterindeki en ölümcül ve en ölçeklenebilir yeteneklerden biridir. Bu nedenle yapılan sözleşme hem ABD hem de müttefikleri için oldukça önemli bir adımdır ifadelerini kullandı. F-35 Müşterek Program Ofisi, 2030 yılına kadar NATO üyesi ülkelerde 400'den fazla F-35 savaş uçağının görevde olmasını hedefliyor. Hali hazırda program, ABD hariç 15 ülkenin katılımıyla devam ediyor. Şu ana kadar çoğunluğu ABD'ye olmak üzere 820'den fazla F-35 talimatı gerçekleştirildi. 540 bin artı uçuş saatini geride bırakan F-35, dünya genelinde 35 farklı hava üssüne konuşlanmış durumda. Program kapsamında yaklaşık 1700 pilotun ve 12.500 bakımcının eğitimi tamamlandı. Üretilen 820'den fazla F-35 arasında Türk Hava Kuvvetleri için üretilen ancak teslim edilmeyen 6 adet F-35 de bulunuyor. Türkiye'nin S-400 alımı sebebiyle ilk olarak Türk Hava Kuvvetleri için üretilen 6 adet F-35'lerin teslimatını askıya alan ABD, akabinde ise bu uçakları kendi hava kuvvetlerinin envanterine katmak için yasal karar çıkarmıştı. Ancak uçaklar tam anlamıyla envantere alındı mı? Alındıysa ne zaman alındı? Hangi filoya katıldı gibi birçok sorunun cevabı bilinmiyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.